Abla şöyle şöyle kameraya bak.
Tırnak tırnak şimat ki peki.
Vallahi hastayım biraz kolke mi?
Kolke Na, dayı,
Hastayım opkeme ya. Çünkü
Doğrudur ya, doğru ya la.
Ama benim baba tarafım.
Are baba tarafı.
Senin dayın benim baba tarafım.
Hayır, senin ne baba tarafı? Benim babamın dayıları oluyor. O zaman bizim de dayılarımız oluyor.
Tamam. Benim babamın her tarafı amcam oluyor.
Doğrudur. Ha bak tavu dayı dayı var kayağına deri. O da doğru.
Öyle. Doğru.
Hayır o yok. Benim babamın dayıları da benim de dayılarım.
Doğrudur.
No çi yaptık ne?
Dayı yani.
Na anki şey babayı xa, şey babki xa, babayı mı va her iki babki min babki Dedi Osman bankim ve tutmama hevdine.
Kuzen.
Tutmamış.
Tutmama. Bir de ayrıca annesinin babası da benim annem, babaannemin amcasının kızı.
Are. Le dok baba me tutma pısmam.
Yani tutmam pısmam.
Neyse ablası sen inşallah kurbanda buradasın.
Ha buradayım.
Kurban keseceksin mi?
Ya inşallah herhalde.
Kesmezse biz artık ya biz komşuluk hakkımızı mecbur yapacağız yani sana.
Değil mi?
Tabii tabii.
Doyu da gipedi.
He?
İyi de gipedi.
Ya sen şöyle bakalım bunu.
Ha tamam. Pizza ve kaç burada ek
Bize versin bahçede yetişiyor.
Sen bizde gel, sen bizde gel ablanın yanında. sen Tamam.
Abla kendine iyi bak, inşallah görüşürüz. Geç tanıdım kız.
Vallahi.
Geç oldu ama güç olmadı.
Tamam.
Değil mi?
Yolun açık olsun.
Hadi sen de sağ ol. Sağ ol.